Diyor ki, Onun sayesinde olduğunu biliyorum. Bugün vatanında bağımsız hislerle dolaşan insanlar arasında olmak isterdim.
Bir gün hayalindeki öğrencileri karşısına aldı Mustafa.
Size kalırsa çok büyük işler yaptım. Bana kalırsa daha yapacağım çok iş vardı. Hiç unutmam, bir keresinde Amerika'ya gittiğim zaman bir üniversitenin duvarında yüz bilim adamı için yer ayrıldığını gördüm. elli bilim adamının adı yazılmıştı. Daha elli yer boştu yani. İstedim ki bizim insanımızın da adı yazılsın bu duvara. Herkese söyledim. Aman dedim, ne olur adınızı bu duvara yazdırmaya bakın. Biraz da şu cennet vatanının uğruna feda olun.
Bir şekilde herkes kendinden bir parça bulmuş. Kimisi onun matematikçiliğinden, kimisi mühendisinden ama birçoğu onun insanlığından parça çıkartıyor kendine.
Mustafa Hoca yani bütün yani o saray gibidir Taşkışla İnşaat Fakültesi. Orada bir Mustafa İnan var yani Süleyman Demirel'in hocası, daha kimlerin hocası yani. Aklınıza inşaat mühendisi olarak kim gel geliyorsa o dönemlerde e, ve yani büyük holdinglerin baş, ve hepsi de çok büyük varlık sahibi olmuş insanlar ya çok büyük siyasi iktidar sahibi olmuş insanlar Mustafa Hoca'nın yanında hakikaten el pençe divan dururlardı. Yani öyle bir saygı abidesiydi.
Yani çok sevecen, çok güler yüzlü, yardım etmesini seven, kimseyi küçümsemeyen, hakikaten müstesna bir insandı.
Çevresindeki her türlü faaliyete elinden gelen her türlü yardımı yapan bir insan görüyorsunuz. Böylece de hani böyle gö- görünce de herkes hevesleniyor. Sadece onun konusunda çalışmak değil de çevresine faydalı olabilmenin örneğini gösteriyor Mustafa İnan.
Babam e, Taşkışla'da ders veriyor genellikle. O zaman da Teşvikiye'de oturuyoruz. Genellikle de evden çıkıp oraya giderken işte dolmuşa biniyor, umumi vasıtalara gidiyor. E, o gün kar yağıyor. Malum karda hiç e, hele ki o senelerde doğru düzgün vasıta bulunmuyor. Yürüyerek gidiyor. Zaten bildiği bir yani güzel havalarda oraya zaten yürüyor ve hatta yolda da giderken Yahya Kemal'in şiirlerini ezberliyor e, ve kendi kendine tekrarlıyor. Annem çok itiraz ediyor sabahleyin giderken. Diyor ki talebe de gelmez zaten, yapma diyor. Niye gidiyorsun? Bak hastalanacaksın. O senelerde çünkü hastalık herhalde gizliden başlamış, kolaylıkla rahatsız oluyor. Ee, neyse akşam da o aynı yollardan yürüyerek geri geliyor. Islanmış, perişan olmuş, ateşi artmış.
Annem diyor ki ya diyor ben diyor sana söyledim niye gittin diyor yani. Jale diyor. Üç öğrenci gelmişti diyor.
Kardır yağan üstümüze geceden, yağmurlu, karanlık bir düşünceden, ormanın uğultusuyla birlikte ve dört nala dümdüz bir mavilikte kar yağıyor üstümüze inceden.
İTÜ'ye bence mühendislere doğru düzgün matematik anlatmak anlamında çok önemli bir şey kazandırmıştır Mustafa İnan. Hatta kendi çalıştığı işte inşaat bölümünde bir yüksek matematik kürsüsü var. Çok değer verdiği, çok Cahit Arf'ı getirdiği, hatta Cahit Arf'ı Teknik Üniversiteye kazandırmış olan biri.
Toplumumuzun bilimsel düzeyini yükseltmeyi hedefleyen ve gelecek nesillerin mutluluklarını da bilimsel anılar bırakmakta gören bir insan diye tarif ediyordu Cahit Arf, en yakın dostu Mustafa İnan'ı.
En çok araştırması olan, en çok öğrenci yetiştirmiş olan hoca, düşüncesi olan hoca, ekol yaratmış olan hoca. Mustafa Hoca bir ekol adamıydı bir defa. Mukavemet alanında ekoldür Mustafa Hoca. Teknik Üniversitenin yörüngesinin tayini itibariyle de, yani Teknik Üniversitenin ekol olarak sıfatlandırılması itibariyle de o, o evrede Mustafa Hoca yine bir ekol mimarıdır.
Burası İstanbul Teknik Üniversitesi Radyosu.
Aziz dinleyiciler, şimdi Teknik Üniversitemiz öğretim üyeleri adına Profesör Doktor Mustafa İnan konuşuyor.
Şimdi bütün aydınlara olduğu gibi biz teknik üniversitelere düşen en mühim görev aklın ve ilmin rehberliğinden ayrılmamak ve Atatürk'e layık olmaya gayret etmektir. Gençliğimizden aziz vatan için temennimiz çalışmak ve yine çalışmak olacaktır. İstikbalimizin ancak bu gayrette olduğuna inanıyorum. Var olsun ilmin sesi ve onun koruyucuları.
Hem dekan olarak hem rektör olarak zamanında en genç rektör ve dekan oluyor. Teknik Üniversitenin muhtelif fakültelerinde ve teknik okulda e, derslerine devam ediyor babam ve burada binlerce öğrenci yetiştiriyor. Birçok kişiye de e, doktora yaptırtıyor.
Mustafa İnan Teknik Üniversitede seminerler yapmaya başladı. Bu seminer şeyi, mefhumu o zamanlar e, revolutionary yani.
Öğrencilerin hayatında öyle hocalar vardır ki tüm yaşantılarına etki ederler. Mustafa Hoca bir bilim adamı.
Bilim adamı, pek çok bilim adamı var. Konularına ne kadar hakim oldukları, ne kadar ünlü bir bilim adamı oldukları ayrı bir konu. Ama Mustafa İnan hocamız olağanüstü bir kombinasyon. Yani klasik bir bilim adamı olmanın ötesinde Allah vergisi bir öğreticilik yeteneği var.
Mustafa İnan'da mesela ben üç mukavemet bir, mukavemet iki, bir de özel mukavemet aldım. Üç sene okudum. Mustafa İnan çok harika bir hocaydı yani dünya çapında.
Son sınıfta proje yaptığımız zaman hararet makineleri dersi konmuştu inşaat şubesine de. E, o günkü aklımızda hararet makineleri ne lazım bize dedik. O derse girmedik. Ve diploma zamanı gelince rahmetli Dekan İhsan İnan gayet hiç konuşmazdı, sakin, e, hiçbir şey demedi bize. Şöyle dedi, bu derse girmemişsiniz dedi. Bize girin diye olmadı dedik. E, ne olacak dedik, diploma alamazsınız dedi. Mustafa İnan rahmetli hepimizin sevgilisiydi. Hepimizin sevgilisiydi. Onu sevmeyen kimse yoktu. Arkadaşlar bana dediler ki, bu Hasan'la beraber gidin de Mustafa İnan Bey'e ondan yardım talep edin, bize yardımcı olsun. Hasan Vardar, Allah rahmet eylesin, bizim sınıfın mümessiliydi. Çok cin gibi de bir arkadaşımızdı. İkimiz yola düştük, gittik. Oturun çocuklar dedi, oturduk. Söyledik, biz mağdur olduk dedik. Aynen şunu söyledi, dedi ki, siz dedi itaatsizlik yapmışsınız. Yani bu müessesenin kuralına karşı çıkmışsınız. Teknik Üniversite bir sene inşaat mühendisi mezunu vermemiş olabilir. Ama Teknik Üniversite disiplini sağlar. Hadi gidin, dekan ne diyorsa onu yapın dedi. Biz arkamıza baka baka gittik. Ve geldik, o, o dersi okuduk, imtihana girdik, kazandık.
Ee, özellikle şeyle bağlaş, bağdaştırırsak, yani mezun oluyorlar, yurt dışına gidiyorlar, yurt dışında kalabilecekleri halde geri dönüyorlar. Çünkü yani böyle bir e, renklerine bağlamış vaziyette Mustafa Bey onları ve ha ben gelirim, üniversitem, üniversitem diye bir kavram oluşturuyor onların kafasında. E, onun yerine e, dışarıdaki şeyler onlara o kadar hani çekici gelmiyor. E, çünkü orada biliyorlar e, ve Mustafa Bey de göstermiş onlara neler yapabileceklerini. Yani üniversitenin onlara sunduğu imkanları, ya bakın ben yapıyorum, siz de yapabilirsiniz diye bir model olmuş olduğunu düşünüyorum.
Yani ben yap ben yaptım, e, ondan sonra işte ama ben çok iyiydim onun için yaptım gibi bir e, yaklaşımla e, e, yaklaşım olmadığını düşünüyorum Mustafa Bey'in. Ben yaptım, siz de yapabilirsiniz. Yani dekan olmuşlar var, yani yani bir, bir idarecilik yapmışlar var, bölüm ayakta tutmuş olanlar var. Yani Mustafa Bey'in yaptığını tekrar <coughs> yeniden üretmiş olanlar var. Yani kendini üreten bir akademik kişilik aslında Mustafa Bey.
Bakın, mukavemet bütün toplumlarda bilinmesi gereken çok önemli bir bilim dalı. Mukavemeti bilmeyen bir insan bu toplumda yaşayamaz, ekonomik olarak da güçlenemez.
Akıl. Aklı anlatıyor. Mukavemet akılsız olmaz ki.
Birkaç arkadaş Mustafa İnan hocamıza gidelim de onun imtihanını geri bırakması için, ileriye daha doğrusu yani e, ileri alması için ricada bulunduk. Anlattık kendisine. Hocam çok şöyle lütfen falan. Çok da iyi bir insan, yumuşak bir insan olduğu için bizi kırmaz zannediyorduk. O baktı falan. Bazı dönemlerde heyecanlandığı zaman Adanalı şivesiyle konuşmaya meraklıydı falan. Böyle baktı falan. Arkadaşlar dedi. Çalışmaktan kimse ölmemiştir. Korkmayın, çalışın, çalışın. Çalışma şarttır dedi.
Koskoca orada bir abidevi Mustafa İnan var. Derslerinin her biri abide. <laughs> Bir de Mustafa Hoca elini kolunu sallaya sallaya giderdi derse. Ben de ondan öğrendim. Elimi kolumu sallaya sallaya. Elinde bir tek tebeşir, bir de silgiyle öyle girerdi derse. O tahtaları doldurur. Şimdi yani bu hizmetten ibaret değildir. Bu dünya devleriyle yarışacak bir noktaya geldikten sonra edindiği dağarcığı bu memleketi imar edecek olan çeşitli tarikler, çeşitli yollarda imar edecek olan çocuklara aktarma gayretinin adıdır.
Size sadece teknik mekaniği anlatmaz, sizin niye mühendis olmanız gerektiğini, o formasyonu size kazandırmak için onun dersleri çok farklı böyle öğrenciyle sohbet şeklinde geçer. Mesela ona talebelerden bir tanesi sormuştu, hocam şu dersi niye okuyoruz diye, cevabını hiç unutmam. Bir futbolcu futbol takımında sırası gelince futbolcuları halter de çalıştırıyorlar, basketbolda oynatıyorlar. Bu anlattıklarımız sizin beyninizi belirli bir forma kazandırmak için. Yani siz teknik üniversitede okurken satranç dersini de alabilirsiniz. Burada önemli olan size sadece teknik mekaniği öğretmek değil, nasıl düşünmeniz gerektiğini, nasıl bir mühendis olmanız gerektiğini anlatmak. O bakımdan Mustafa İnan da bir öğrencinin beklediği her şey vardı. Tüm yaşam boyunca ben bunun çok etkisinde kaldım.
Ve çok sayıda yetişmiş adamın arkasında duran kişidir Mustafa İnan. Yani bu anlamıyla umuttur.
Şimdi Mustafa İnan önce, her şeyden önce benim hocamdı. Mukavemet Dersini ondan aldık. Öyle tanışlığımız başladı. Ben de mukavemeti o kadar çok seviyorum ki bütün anlatımları hiç kimse, herkes kurşun kaleme yaparken ben çini mürekkebiyle yapıyorum. Hadi çağırın bakayım bu çocuğu bana diyor. Korka korka titreye titreye giriyorum. Eyvah diyorum. Ne olacak? Bir hata mı ettik? Bir şey mi yaptık? Bir baktım birden otur Asım dedi. Otur Asım deyince Allah Allah ismimi de biliyor ya hoca dedim. Ben dedi senden bir ricada bulunacağım dedi direkt olarak. Ben dedi cisimlere mukavemet biliyorsun bizim kitabımız yok. Müsvedde halinde. Bunun şekillerini çizer misin parayla dedi. Dedim eğer siz bu kitabı yapacaksanız bu çizim mühendislik için çok önemli bir kitap. Bu kitabın şekillerini çizmek benim için bir şereftir dedim.
İlk baskısı bin dokuz yüz altmış yedi yılında yapılan ve tüm mühendislik dallarının temel dersleri arasında yer alan mukavemet konusundaki bu esere gerek öğrencilerin, gerekse mühendislerin göstermiş olduğu ilgi gün geçtikçe artıyordu.
Mustafa İnan'ın kitabı bin dokuz yüz altmış yedide çıktı. Strength of Materials diye tercüme ettim. Mustafa İnan kimdir diye sordukları vakit söylediğim şey işte Mustafa İnan bu, bu kitaptır. Bu eser e, magnum opus.
Böyle bir kitabın Türkiye'den çıkmış olduğunun bilinmesi ve bunun bin dokuz yüz altmışlı yıllarda, ellili yıllarda yazıldığının bilinmesinin Türkiye'ye getireceği prestij okuyan kişi açısından e, parayla satın alabilecek bir prestij değil. Yani sizin kim olduğunuzdan çok bıraktığınız eserler önemli.
Sonradan yazdığı Elastisite kitabı kanımca dünyada yazılmış elastisite kitaplarının en iyileri arasındadır. Hakikaten Mustafa Bey'in o elastisiteyi sunum şekli çok özgündü diye düşünürüm. Bu yaşımda dahi.
Önemli kitaplarından biri Taşıma Matrisi kitabıdır. Ve onunla da birçok adam doktora yapmış.
Konuyu en basitinden alıp en ince detayına, daha üst düzeylere getirecek şekilde mükemmel anlatan bir kitaptı. Ve geçen yıl içerisinde İngilizcesini, e, tercümesini okurken yine aynı şeyleri hissettim.
Bu kitabı İngilizcesi var olduğu sürece şunu diyebilirsiniz: Türkiye'de de bilim bin dokuz yüz otuzlu yıllarda başlamıştı diye.
Onun sayesinde olduğunu biliyorum. Bugün vatanın da şehitlerle dolaşan insanlar arasında oldu.